Yalova'da 2022/2023 Eğitim ve Öğretim Yılı, 19 Temmuz İlkokulu'nda gerçekleştirilen açılış töreni ile resmen başladı.
Ayaz, Ecrin.
Törene Yalova Valisi Muammer Erol, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, AK Parti Yalova Milletvekili Meliha Akyol, Memleket Partisi Yalova Milletvekili Özcan Özel, Yalova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Bahçekapılı ile kurum müdürleri, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı.
Haftası bu hafta. Mutlu, şirin çocuklar koşuyor.
Öğrenciler, Yalova Valisi Muammer Erol'u okula gelişinde çiçeklerle karşıladılar. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından, programın açılış konuşmasını Yalova Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Akmeşe yaptı.
Öğrenilenlerin hayata entegre edilmesini sağlaması açısından önem taşıyan eğitim, bireyin öğrenme ve düşünme yetisini geliştirme sürecinde de önemli bir rol oynamaktadır. Tarihsel süreçten toplumsal değerlere, adab-ı muaşeretten bireyi donatan neler varsa onu hayata hazırlayan okuldur.
Program öğrencilerin okuduğu şiirler ve halk oyunları gösterileri ile devam etti. Ders yılının başlangıcını simgeleyen zilleri, Yalova Valisi Muammer Erol, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Yalova Milletvekilleri Meliha Akyol ve Özcan Özel, öğrencilerle birlikte çaldılar. Protokol mensupları, daha sonra sınıfları gezerek, öğrencilere hayırlı bir eğitim öğretim yılı dilediler.
İnşallah çok da çalışarak arzu edilen başarıların hepsini de elde etmiş bir vaziyette mezun olacaksınız. Aradan gülenlerin ki kayıtla sesi çıktı.